O zaman ne yokluk ne de varlık vardı. Ne uzay alanı ne de ötesinde olan gökyüzü vardı. Ne hareket etti? Nerede? Kimin korumasında? Su var mıydı? Derinlikleri sonsuz. O zaman ne ölüm ne de ölümsüzlük vardı. Gece ile gündüz arasında bir ayırt edici işaret yoktu. O bir tek nefes alıyordu, rüzgarsız kendi iradesiyle. Bundan başka hiçbir şey yoktu. Başlangıçta karanlık karanlıkla gizlenmişti. Ayırt edici bir işaret olmadan tüm bunlar sudu. Boşlukla örtülmüş olan yaşam gücü, o ısının gücüyle ortaya çıktı. Başlangıçta o arzu üzerine geldi. Bu zihnin ilk tohumu oldu. Şairler kalplerinde bilgelik arayarak varlık ile yokluk arasındaki bağı buldular. Onların ipleri uzatıldı. Aşağıda var mıydı, yukarıda var mıydı? Tohum bırakanlar vardı, güçler vardı. Aşağıda bir dürtü vardı, yukarıda bir verme vardı. Gerçekten kim bilir, kim burada bunu ilan edebilir, nereden üretildi, bu yaratılış nereden geldi? Tanrılar bu evrenin yaratılışından sonra geldi. O zaman kim bilir nereden yükseldi, bu yaratılış nereden doğdu, belki kendi kendine oluştu, belki de oluşmadı. Yukarıdaki en yüksek gökyüzünden bakabilen yalnızca o bilir ya da belki o bile bilmez.